Sen yak.
Bunlar.
Onunla yakacağım ver. Ver yakalım onu. Ver bana sen yapma. Hadi bakalım.
Olur.
Onu da yakacağım.
Olacak.
Hepsini yakacağım.
Olacak.
Onu da yakacağım ama elini sokma. Elini çek, elini çek. Yanacak elin yanar.
Paylaşır bunu bu şimdi saçımı başımı düzelteyim.
Olacak.
Elin yanar. Ne kötü mum koymuşsun oraya.
Sen otur sandalyeye gel otur. Yerini al çabuk otur. Çabuk. Çabuk otur.
Bak halası da bir türlü yakamadı pastayı.
Mumların üstü kötü.
Dur dur onu burada yakarız getir.
Onu kuzeye uzak yakın.
Olacak.
Bir dakika bekle.
E benim doğum günüm ama. Kuzey.
Bak şimdi.
Bak şimdi.
Allah. Eyvah.
Maytap.
Ah!
İyi ki doğdun babaanne diyeceksin.
Yanıyor.
Hadi.
İyi ki doğdun babaanne.
Bak.
Üfleyeyim mi? Allah onu üfleyemedim.
Olacak.
Alkış.
Ben de
İyi ki doğdum ben.
Kuzeyde üflesin mi?
Olur. Ay, yak geliyor.
Hadi halası gene yak kuzey de üfleyecek.
Olacak. Olacak.
O yanmıyor bir
O ya o ya o, o
O bitti, onun
kere.
bitti onu bence onu alalım da şey olmaz.
yanması bitti.
Hı.
O yandı
O bitti
Ama o bir
yandı.
bitti.
kere yanıyor.
O bir kere yanıyor. Sıcak sıcak elin yanar.
Bak karardı bak sı- el sıcak bak kara oldu sıcak.
Ben üflüyorum bak hadi.
Bu bitti yandı.
Kı.
Heh, tamam.
Bunu çöp.
Hadi üfleyecek mi ben mi üfleyeyim?
Ben.
Onda kaldı aklı.
Ver maytapı baksın.
Kara olacak elin ama. Elin kara olacak.
Ha, bu, bu tehlikeli bu tehlikeli.
Mumları kim üfleyecek?
Kurce.
Üfleyeyim mi bunları? İyi ki doğdun Kuzey.
Babaanne doğdu bir kere.
İyi ki doğdun.
Gel.
Oo gene.
Bitene kadar.
Halası arkamdan geç.
Gel. Gel.
Ben şu açıya alacağım.
Gel.
Sen de yanına geç kuzenim.
Gene son kez. Hadi üçümüz birlikte üfleyelim bu sefer.
Olur.
Tamam onu da yakacağım. Hı. Hadi üfle.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Hadi iki, üç.
Üfle.
Kuzey bak üflüyorum.
Kuzey üfle.
Heh.
Gene.
Burak sen de bir yer değiştir.
Olur.
Ay Cengiz üfleyecek.
Ama ışık açısı diye bir şey var. Işık açısı.
Tüt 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 öyle bir şey yok.
Evet parmakladı.
Öyle bir dünya yok.
Ha, yok.
Tam bitti mi mum üfleme?
Parmaklarını pas.
Aa, dur bakalım daha daha parmaklayacağız.
Kesiyoruz.
Dur.
Hayır hayır hayır.
Parmaklamayacağız.
Bir önüne koysana pastayı. Biraz.
Hayır.
Hayır hayır.
Bir kere daha mı üfle?
Aç.
Ay, Açıyı alamadım hadi. Bir kere daha mı?
Onun doğum günün şeyi.
Şu tarafa doğru al pastayı.
Ben yap ben, beni çek o zaman ben yapacağım.
Kameranın önünde. Hı, biraz daha böyle sola.
Ben yapmak istiyorum. Allah Allah benim pastam. Heh, tamam oldu.
Alkış.
Duman çıkıyor.
Duman.
Duman çıkıyor.
Duman çıkıyor.
Tamam artık kesiyoruz pastayı yiyeceğiz artık. Yiyeceğiz pastayı.
Yiyelim mi?
Yiyelim pastayı.
Pastayı götürüyorlar Kuzey.
Sepet, sepet, sepet,
Burada kes istersen. Burada kes tabakları da buraya koyalım.
Kuzey pasta gitti.
sepet, sepet, sepet.
Sepet mi? Bu mu sepet? Bu sepet mi?
Ver yesin.
Sen
Ha?
Ver yesin sepeti.
Sepet yiyecek misin?
Sepet.
Ha. O niye sepet?
Sepete benziyor diye herhalde.
Sepete benzettim.
Ömür sepet.
İki elle. Kaldırdı ağzına iki elle. Yavaş gel.
Çatal
Hayır.
Dur kurtarın pastayı.
Bununla kes.
Ne yaptınız?
Bundan da aldım.
Neyse. Al bunu da. Al bu sepeti de ye.
Tıkışa bak aslında.
Kahve de mi yapsaydık?
Yapma.
Açayım.
Ha?
Şey. Fark etmez ya. Birazdan içeriz, üstüne içeriz ya.
Tabak.
Tabaklara koyuyoruz. Dur bekle bekle bekle. Bekle. Bir tabak daha alabilir miyiz?
Anne nasıl?
Sepet.
Sepetler bitti.
Sepet, sepetler bitti.
Kara sepet. Kara
Gene sepet yok gene sepet.
Gel gel biz burada Kuzey'le beraber yeriz zaten.
Bak.
Hoppa.
Ya onu da duyguya bırakın bence.
sepet.
Şu parçayı.
Kuş.
Çatal bana versene.
İyi ki doğdun babaanne de. Söyle bakalım iyi ki doğdun babaanne de. Kaç yaşına girdin babaanne?
Pastalar da ne ikide bir de kesiliyor böyle bilmem ki.
Kaç yaşına girdin babaanne?
35.
36. 35 değil de. 3 de Kuzey.
Tamam bu senin çatalın.
Ya sen çatalla pasta yemeyi mi öğrendin ya? Sen artık çatalla pasta mı yiyorsun?
Hapuşun başlıyor bu.
Pasta yiyorsun mu?
Pasta yiyorsun mu? Evet pasta yiyor Kuzey. Sen artık pasta mı yiyorsun çatalla? Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederiz.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Güzel mi Kuzey? Pasta güzel mi?
Kuzey doğum günlerini seviyor. Sırada kiminki var? <laughs> Kuzey'inki mi o?
Mım mım mım.
Hayır.
En yakın Kuzey'in doğum günü.
Şimdi şey var Kuzey'in 10.000 abone videosu var orada da pasta yapılacak. En yakın o.
8 bin oldu mu?
Neredeyse 8.000 olmak üzere. 2, 2 ay, 3 aya 10.000.
Hadi hemen kanala abone olun.
<laughs>
Biz de bir an önce 10.000 abone pastasını keselim.
Kocaman pasta keselim Kuzey.
Kocaman pasta yapalım. Beğeni butonuna da tıklayın.
Ay alamadı. Şurada şurada.
Kaşık mı versiniz acaba siz ona?
Kuzey söylesin de bir tane.
Bence kaşık verin Kuzey.
Abone ol.
Bir yer o yer. Kuzey.
Kuzey abone ol de bakalım.
Kanalıma abone olun de.
Abone diyebilir misin?
Abone. Kuzey söyle bakayım.
Abone.
Kanalıma abone olun de. Senin gibi çocuk
Şu an pasta yiyor.
Önce bir tür hükümet istifa demeyi öğren. <laughs> Ondan sonra aboneliği çözeriz.
Abone olun de.
Geçen gün diyordu ya hükümet istifa. Bitti mi?
De.
Söyle bakalım Kuzey. Şş, gel buraya. Aa, nereye gidiyorsun?
Kanalın kapanır bak ona göre.
Gök be en fazla silver işte. O diye zaten yaz geliyor.
Güzelmiş pasta.
Sıkıntı yok.
Güzelmiş pasta.
Onun orası kışın da soğuk. Yazın da.
Güzelmiş. Ne diye geçiyor pasta?
Yaş
Hı?
Hı?
Ne diye pasta bu?
Yaş ver.
Karamelli cevizli dedim.
Beyazından vere.
Çok güzelmiş, yumuşakmış.
Bundan da vere.
Kuzey. Kuzey.
Yaş.
Al yemiyor. Beyazından ver. Tamam al beyazını.
Kıramasın diye de.
Al beyazı.
Yetti mi?
Doydu.
Kuzey.
Acık daha ye be sanki. Bak Burak ne diyor?
Şşt. Kanalıma abone ol. Şşt.
İşte <laughs> gerisini söyleyecektin. Abone ol de.
Abone.
Abone.
Avulu.
Oldu. Abone.
Avule.
Abone ol. Hı.
Abone ol.
Buraya bak babana bak abone ol de.
O çakmağı geri alayım ben artık.
Babana bak.
İlilaka.
Abone ol de elini yakar. Abone ol.
Hadi kanalıma abone ol.
Hadi abone ol.
Bu tarzda daha fazla içerik hazırlamamı istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun da.
Ha, oldu. Onu diyen çocuklar var. Azıcık daha büyük biri söylüyor.
Hatta Patreon hesabımıza bağışta bulunabilir ve kanalımızın gelişmesine destek olabilirsiniz falan dediğin anda zaten bitti game over Kuzey.
Oldu.
Hadi bay bay yap kapatacağız. Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay.
Azıcık öğrenmiş.
Abone ol.
Böyle böyle yap.
Böyle yap bir kere elini böyle yap. Böyle yap. Evet beğen butonu. Ama yanlış parmağı kaldırıyorsun.
Yalnız
Böyle böyle. Böyle yap.
Böyle yap.
Böyle. Kaç yaşındasın Kuzey? Kuzey kaç yaşındasın?